Arkadaşlar, kart tanıtımı yapıyoruz. Tamam, onu yapalım. Burada FIFA Moru ya da önden başlayalım. Diyor ki Andran Silva. FIFA World Cup Rusya 2018 430 kart numaralamış. Portekiz atakta oynuyormuş. 87, 91, 74, toplamda 252. Evet, arka taraf, ön tarafı böyle. Arka tarafına geçiyoruz. FIFA World Cup Rusya işte öne yazıyor. Sonra da şey yazıyor ve nerede şey olduğunu gösteriyor. Bu kadar. Öbür kartımızı alalım Defne Uçar. Miranda. FIFA World Cup 2, Rusya 2018 42 Brezilya ataktan ve 74 68 85 227 toplam. Arkasında işte FIFA World Cup Rusya 2018. Öbür kartımızı alalım Defne. Şu kartları ayıralım. Onu okuduk. Şunu alalım. Marcelo. Adı Marcelo. <coughs> Oynadığı takım Grêmio. FIFA 365 81 65 52 toplam 198 Brezilya. Fans Favorite yazıyor önünde. Ve defans kaleci olduğu için. Bu kadar. Evet, Defne, Cristiano Rodriguez. Arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Oynayan şu an en yaşlı kişi. Yani geçen sene 55'ti, şimdi 56 olmuştur. Uruguay orta saha 74 67 70 211 211 FIFA World 2 Rusya 2100 2018. Arkasında da aynı şey. Orta saha işte şöyle kartımız bu. Ve şu. Öbür kartımızı alalım Defne Biçer. Sonra Aron Gunnarsson. FIFA World Cup Rusya 2018 378 İngiltere orta saha ve 83 75 76. Toplam 234. Arkası da aynı. Hadi Defne Biçer. Tamam. Yok, bu kartlar değil. Arkadaşlar yine tanıtayım hadi, şeyiniz olmasın. El Primo. 25 elmas değerinde 116. El Primo. Can 11.000. Evet, 11.000. Atak 1500. Evet arkadaşlar, özel kart. Sugat Zone. Atak defans 37, atak 79, Sevilla.
Bu kadar. Arkasında da işte UEFA Avrupa Ligi, nerede oynadığı ve Sevilla gösteriyor. Yine özel karttan Hikmi Son. Evet arkadaşlar. Bu daha iyi, 93 yani rating. Öbürü kaç ratingli, bir daha bakalım. Ben söylemedim herhalde size. Evet, 75 rating. Bu Hikmi Son arkadaşlar. 93 rating. Defans 55 ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki tane golü var. Atak 94, 11 milyon. Tottenham Şampiyonlar Ligi. Altında da kısaltılmış yazıyor herhalde. CL7. CL ama CR değil. CL. Evet, Luis Alberto 86 rating, orta saha, 75 milyon. UEFA Avrupa Ligi'nde iki tane golü var. Defans 57, atak 82. Bu kadar. Ben aldım Defne. Bu da özel kart, kaleci. Hemen söylüyorum. 76 defans, 5 atak. Bir golü var. 6 milyon. Adı da Antonio Adan. Arkası da işte nerede? Sporting Lisbon'da oynuyor. Kaleci. Tamam. Manager yani teknik direktör Julian Nagelsmann. Defansa artı 10 veriyormuş. Ataka da artı 10. Yani sadece bu kartlardan söylüyoruz. Bu özel kart ve onlardan, evet. Şimdi söylüyorum. 66 rating. Maxwell Cornet 61 defans, 75 atak. West Ham United forvet. West Ham United işte, arkası da aynı. Tamam Defne, ben bunu okutmadım da söylemedim. Evet. FIFA 365 59, adı da Ivan Rakitic. Arkası da zaten bildiğin önü böyle, arkası böyle. Barcelona'da oynuyor bir de. Aha. Şimdi arkadaşlar, 83 rating bu. Okuyorum. Performance Boost. Koke. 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 Yanlış okudum. O başka bir şeymiş. Koke. 80 defans, 85 atak. Atletico Bilbao. Ay, Atletico ne? Atletico Madrid. Arkası da aynı. Bu kartlar değil. Bakalım kalmış mı o kartlardan. Hadi arkadaşlar, size bir tane de kafa topu kartı göstereyim. Üçüncü seri kafa topu. Arkasında işte öyle yazıyor. Üçüncü seri efsanevi kart No 164 Gizemli Samuray. Lastik forma, hız 200, defans 235, şut 220, değeri 580 bin lira ve şu seviyede 55, yani nasıl becerdilerse artık seviye 55'i.
Böyle arkadaşlar. Hadi bir tane de şu iki seriyeden okuyayım Defne. Bence değil mi?
Evet.
Messi. Böyle arkadaşlar. Okuyorum. Messi 2013 yılı Barcelona. Yetenek 98 1972 nolu kart. Nostalji kart. 120 milyon euro, 78 güç, 26 yaş, 66 eksi 98 artı, mücadele 99, hız 92, boy 1.70, Arjantin sağ kanat. Tamam, bir de şundan okutayım. FHJ 18 AA 26 kart numarası, güç 912, seviye 40, hayatta kalma 738, hareket hızı 874, seviye 40 dedim. Böyle bak böyle arkadaşlar ve böyle bakayım okumadığım başka bir seriden. Hadi bir şunu okuyayım, bir de Osimhen'i okuyayım, bir de bir tane daha okuyacağım. Heh, Grealish. Yo, tamam. Rodrigo sağ kanat Real Madrid, yıldız gücü 89 yani 89 RT 140 nolu 87 güç 80 milyon euro 22 yaş 174 1.74 boy 88 hız 88 eksi 89 da artı Brezilya böyle. Osimhen Napoli 91 yetenek 1985 elmas kart Santrafor 75 milyon euro 92 güç 24 yaş Nijerya 75 eksi 91 artı mücadele 90 hız 97 boy 1.86 arkasında da böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Defne, ne demek istersin?
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Tamam hadi arkadaşlar, görüşürüz.